Değerli izleyicilerimiz, Karasu Manapınarı köyündeyiz. Bu yeşilliğin içinde, doğa harikası bir yerde Temel Dursun TV'nin fıkra çekimlerini yapıyoruz. Aynı zamanda tabii mümkün mertebe kamera arkalarını da kayıt altına alıyoruz. Ne için? Sadece sizler izleyin diye.
Evet, hazırız.
Hazır mıyız abi?
Haydi.
Kayıt için son 30 saniye.
Hadi bakalım.
Hadi hazırız, hadi bakalım. Bu kadar güzel taze lahanayı bulduktan sonra ya halletmem lazım.
Gene bizim parayı vermedi. Zaten istemedim ben. Büyük para o zaman da ya. Bak şimdi telefonunu verdi bana, hala ne arar ne sorar.
Cengiz'im, buradan eve gideceğiz. En azından bir şey götürelim de. Fırça yemeyiz, değil mi?
Bunlar şey ya,
Ha bak hanım, sana lahana getirdim. Yani taze lahana. Lahana.
Neyse.
Bizde bilmem sizde de aynı mıdır? Lahana töşemesi yapacağım. Töşeme bu parçalı olan lahanaya derler, değil mi?
He, burada sağ dediler.
Cengiz, sen bilirsin, değil mi?